Eskişehir'deki çiftçiler ikiye bölünmüş durumda. Kimisi T M O'dan çok mutlu, şeyinin T M O'dan memnun. Kimisi de randevu alamadığı için şikayetçi. Sizden son durumu öğrenelim.
Valla şöyle söyleyeyim, mutlu olan kesim e, muhakkak T M O'ya ürünü satabilen kesimdir. Çünkü altı Haziran e, iki bin yirmi üç tarihinde e, bildirilen fiyatlara göre şu anda T M O'nun e, buğday alım fiyatı sekiz bin iki yüz elli lira. Bir de bu üretici Ç K S'ye kayıtlıysa artı bin lira da e, hububat desteği veriyor. dokuz bin iki yüz elli liraya ürünü vermiş oluyor. Ama şu anda güncel fiyatlarla bugün itibariyle baktığım kadarıyla ticaret borsasında bu alım fiyatları, tüccarın aldığı fiyatlar altı bin yedi yüz lira gibi fiyatlarda. Şimdi üretici, e, tarlada hasat ettiği ürünü bir an önce satmak istiyor ki ürünü, e, yetiştirirken almış olduğu gübrenin, borçlandığı elektriğin, suyun veya, e, gübrenin, ilacın parasını aldığı kurumlara, e, ödeyebilmesi gerekiyor. Ama T M O'ya veremediği veya daha, e, iyi fiyata satamadığı zaman tabii ki üretici daha az para kazanmış oluyor. Hiç kimse de daha fazla para kazanmak varken daha az paraya tamah etmek zorunda bırakılmaması gerekiyor. Eskiden T M O kara gün dostu diyorlardı. Bugün çiftçi hasat ettiği ürünü satabilmek için randevu istediğinde yaklaşık on beş Eylül gibi bir zamana randevu alabiliyor. Bundan sonra da ürünü verdiğini düşünelim. Verdikten sonra da bir ay sonra parası yatıyor. Ya bu kişi Ekim ayında parasını cebine koyabiliyor. Ama ilacını, gübresini veya, e, tarlanın ihtiyacı olan, e, mamulleri, e, girdi maliyetlerini göz önüne aldığımızda, mazotu göz önüne aldığımızda hasatı Temmuz ayında yaptığını varsayarsak bu veren kişiler Temmuz ayında parasını alacak gibi kendi aralarında sözleşme yaptılar. Şimdi bu kişi üç ay dört ay öteki tarafı nasıl bekletecek? Bu bir. İki, hadi Eylül on beşe randevu aldı diyelim. Bugün ürünümü hasat ettim. Ben bu ürünü nerede saklayacağım?
Biz bir röportaj yaptık. dört Eylül'e randevu almış beyefendi. Ürünün bulunduğu yerle ürünün teslim edeceği yer arası yüz otuz kilometre. Bunun nakliyesi nasıl olacak? Mazot her geçen gün artıyor. Ben ne yapacağım diye bize soruyordu o da.
İşte malını, ürününü, hasat ettiği ürünü satamayan çiftçi dertli. Hep bunu dile getiriyorum.
Satanlar mutlu.
Satabiliyorsanız mutlu. Şimdi T M O'yu da yeriyoruz ama, e, işte şöyle de bir şey var.
Rekorlar kırıyorlarmış, açıklama yapıyorlar.
Şimdi, e, bu sene yağışlardan dolayı biraz, e, mahsul verimleri de arttı. Oradaki personelin yeterli olup olmadığı ile ilgili de bir açıklama yok. Şimdi bize güncel açıklamalar yapılmadığı için çok net bilgilere de sahip değiliz. Ama Özveriyle çalıştıklarına kesinlikle inanıyorum. Fakat e, mevcut olan e, şu anda altyapıları belki yetersiz. Belki depolar e, bu kadar mahsul olabileceği ile ilgili bir hazırlık yapamadı. T M O açısından söylüyorum. Onunla ilgili bir sıkıntılar var. Bir dönemde e, internet ağıyla ilgili, randevu almakla ilgili teknik açıdan sıkıntılar vardı. Şimdi çalışan arkadaşları çok yeremiyorum. Altyapılarını bilmediğim için. Ama bizim bazı söylediğimiz şeyler belki bugün gerçekleşemiyorsa bir sonraki dönem için kulaklarına küpe olsunlar diye açıklıyoruz. Yani çiftçi kısaca ürettiği ürünü o dakikada satmak istiyor. Bunu ne kadar e, bu noktaya getirebilirsek gerçekten Türk çiftçisini mağdur olmaktan kurtarırız. O zaman T M O gerçekten eski günlerdeki gibi çiftçinin kara gün dostu olur. Çiftçinin cebine parasını koyar. Çiftçi de en azından borçlarını öder. Stresli dönemleri atlatır. Yani iki gün sonra yağmur yağmayacağının garantisi ne? Sel su baskını olmayacağının garantisi ne? Bu insanlar mahsullerini nerede saklayacak? En büyük problem şu anda o. Yani ben hasat ettikten sonra bu ürünü nereye vereceğim? Onu kara kara düşünmemem lazım.
Muhafaza problemi var diyorsunuz.
Evet.
Evet. Efendim şimdi Tarım Birlik yetkilisi bir açıklama yaptı. Bu sene ayçiçek üretimi istenilen seviyede değil. Kışın ayçiçek yağı problemi yaşanabilir. Eskişehir'de böyle bir sorun var mı? Gerçi biz hep Trakya'da yetişen ayçiçekleri tüketiyoruz ama siz bu konuda neler biliyorsunuz?
Ya Eskişehir'deki e, şu anda e, tüm ürünlerde verim yükselişleri var. Çünkü ayçiçek de e, suya ihtiyacı olan e, bir bitki. E, kıraçta bile e, ekilen e, ayçiçeklerinde bu Eskişehir'deki yağışlar dolayısıyla verim artışları olacağı kesin gibi gözüküyor. Ama şu anda daha ayçiçek hasatına girilmediği için çok net bilgi söylemek de doğru değil. Ama Eskişehir açısından çok problem olacağını düşünmüyorum. Tabii ki e, ürünlerin ekilişlerinin azalması ile ilgili problemler olabiliyor. Bunun en büyük sebebi bir önceki yıl ekilen ürünün e, para etmemesinden kaynaklı o ürün ekilişinden vazgeçiliyor. Ama e, geçen hafta cumartesi günü biz Konya'da havza bazlı e, üretimle ilgili bilgilendirme ve bizlerden şehrimizle ilgili görüşlerin alındığı bir toplantıya katıldık. Sayın Tarım Bakanımızın da katıldığı, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü'nün de katıldığı on bir il Konya'daydık. Şimdi önümüzdeki dönem e, ekilişlerle ilgili Tarım Bakanlığı havza bazlı üretime geçiyor. Bu güzel bir şey. Buradaki sıkıntıları da biz oda olarak e, dile getirdik. Yani ülkede artık e, ülkemizin neye ihtiyacı varsa o kadar ürün veya onun bir tık üstü. Çünkü verim azalışları da göz önüne alınarak bir ekiliş dönemine geçilecek. Çok güzel bir şey. Ama karar verici merciler sadece resmi kurumlar, devlete bağlı kurumlar. Yani ben çaldım siz de oynayın değil.
Bizim orada dile getirdiğimiz olay tüm S T K'ların, ziraat odalarının, meslek odalarının bu e, öngörülerde de, bu toplantılarda da, bu planlamalarda da yer alıp altına imza atabileceği, gerçekten Türk çiftçisinin ihtiyaçlarını, Türkiye'nin ihtiyaçlarının üretime nasıl döneceğiyle ilgili planlamalarının meslek odaları, ziraat odalarıyla, tüm S T K'larla, devletle el ele birlikte yapılması gerektiğini vurguladık. Yani havza bazlı üretim bu dediğiniz, yani düşük ekiliyor, şu oluyor, bu oluyor'un önüne geçebilecek bir planlama ama doğru bir planlamayla olabilecek bir şey.
Efendim tahıllar ve bakliyatları konuştuk ama sebze ve meyve ile ilgili bir öyle bir girişim olur mu? Mesela biz bu yaz niye on liradan şey, karpuz yedik? Kavun yiyemeyen insanlar var şu an şehirde.
Ya o yani maliyetlerle ilgili bir şey. Girdi maliyetleri, siz her gün mazota zam yapıyorsanız, her gün ilaca gübreye zam yapıyorsanız yiyebileceğiniz ürünler de tabii ki pahalı olacak. Daha dün bir yazı okudum ben. Bugün domates yani on lira.
on lira ama salçalık o.
Evet.
Haberi ben yaptım çünkü.
<laughs> Evet.
Yani ucuz mu pahalı mı tartışıyoruz şu an on liralık domates. Normalde geçen sene üç liraymış en fazla.
Evet, yani normalde bugünlerde iki lira üç liraya yememiz lazım ama herkes bakıyor, e, e diyor işte gübre şöyle oldu, e, şu şöyle oldu, bu böyle oldu, fiyatlar artıyor. Yani bir fahiş fiyat artışları da var. İşte bunları e, yani nasıl kontrol edilir? İşte masalarda oturup e, devletin yetkilileriyle konuşmak lazım. Üretim maliyetlerini azaltırsak e, birçok şeyin fiyatının düşebileceğine inanıyorum. Bir de devlet e, kendi eliyle üretime de geçerse, çünkü e, kooperatifte olur bu, e, TİGEM gibi kurumlar olabilir.
Kooperatiflerle. Evet.
Fiyatları baz olarak aşağıya çekebileceği üretim modeline geçmek zorunda. Yani bir rekabet ortamı yaratacak ki üreten kişi de e, diğerlerinin fiyatına inebilsin veya yaklaşabilsin. Ortalama bir maliyetle satılabilsin. Çünkü ya emeklilerimiz yedi bin beş yüz lira gibi bir maaş aldığı bir dönemde gerçekten on lira, yirmi lira, otuz lira domates fiyatları bugün tarihi itibariyle çok pahalı bir miktar. Yani insanlar e, bir günlük yevmiyeleriyle bir adet karpuz alarak eve gidebiliyor.
Yani sekiz on kilodan küçük karpuz yok.
Yani çok yazık.
on liradan seksen doksan lira yapıyor en küçük karpuz yani.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun. Kendinize iyi bakın.